Makarnayı boşaltıyorum içine. Arkadaşlar bugün de yemeğimiz pratik bir yemek olsun. Herkesin yapabileceği şekilde olsun. Hem malzemeyi tanıtıyoruz hem de yemeğimizi yapıyoruz. Arkadaşlar şöyle haşlamayla falan uğraşmadan size çok güzel bir makarna tarifi yapacağım. Soğanlarımızı çok ince doğrayacağız. Soğanımızı doğradık. Hemen yeşil biberlerimizi de doğruyoruz. Yeşil biberleri de ince doğrayın. Elinizde varsa bir tane de kapya biber kullanın. Tabandan lezzet versin diye soğanın içine bir diş sarımsak doğruyoruz. İki tane soyulmuş domatesimiz var. Bunları da ince doğrayacağız. Üç diş de sarımsak doğruyoruz. Bu sarımsaklar tabandan yakacağız. Güzel bir lezzet verecek. Malzememiz bu kadar. Ocağın başına geçiyoruz. Tavamızın altını yaktık. İçine yarım fincan sıvı yağ ilave ediyoruz. Elinizde hangi yağ varsa onu kullanabilirsiniz. Yağ az bir ısınsın. Yağımız ısınmaya başladı. Hemen içine sarımsağı atıyoruz. Sarımsağı hafiften bir kızartacağız. Kesinlikle rengini kaçırmayacağız. Hafiften kızartırsak çok güzel bir aroma kokusu olur. Rengini kaçırırsak yemeğimiz acı olur. Sarımsağı kavururken başından ayrılmayalım. Sarımsakların güzel kokusu gelmeye başladı. Tam bu aşamada soğanını döküyoruz. Soğanla beraber sarımsakları iyice bir kavuracağız. Hafiften rengini atmaya başladığı gibi diğer işleme geçeceğiz. Şöyle bir gösterelim. Soğanlar rengini kaybetmeye başladı. Tam istediğimiz kıvama geldi. Bu aşamada biberi boşaltıyoruz. Biberleri de bir kavuracağız. Biberler içinde kuruyup kalmasın diye üzerine bir kapak kapatacağım. Kapağı kapatıyorum. Ara ara karıştıracağız. Biberlerimiz tam istediğimiz gibi oldu. İçinde yumuşadı. Hani melhem gibi derler ya, o kıvama geldi. Tam bu aşamada içine bir yemek kaşığı domates salçası atıyoruz. Salçayı attığımız gibi domatesleri de atıyoruz. İçinde domateslerin, biberlerin kaybolmasını istemiyorum. Ee, görüntüsü, görselliği güzel olsun. Bir yemek e, lezzetli olduğu kadar da görselliği önemli.
Kapağı tekrar kapatıyoruz. Orta ateşte bunu ortalama beş dakika böyle bir kavuracağız. Salçamız, domates, biberlerimiz iyice kavruldu. Görüyor musunuz arkadaşlar? Tam bu aşamada içine bir su bardağı soğuk su veriyor. Şöyle bir karıştırıyorum. Soğuk su yemeğin hem rengini güzel çıkartacak hem daha lezzetli olacak. Soğuk suyu verdiğim gibi içine klasik su bardağı arkadaşlar. Su bardağı da sıcak su veriyor. Şimdi bunun kaynamasını bekleyeceğiz. Sosumuz kaynadı. İçine bir tatlı kaşığı tuz atıyoruz. Bir çay kaşığı pul biber. Bir çay kaşığı da karabiber. Tabandan attığımız sarımsağı desteklemek için yarım çay kaşığı da kimyon atıyorum. Şöyle bir karıştırıyorum. Burada tam bir paket makarna var. Makarnayı boşaltıyorum içine. Kapağı kapatıyorum. Toplamda altı bardak su verdim arkadaşlar. E, suyu kaç bardak verdiğimi söylemeyi unuttum. Şimdi makarnamızın kısık ateşte aynı pilav demler gibi pişmesini bekleyeceğiz. Burada beş yüz gram makarna var. Şöyle bir gösterelim. Ocağa vuralı ortalama beş dakika oldu. Bir kere karıştırıyoruz. Kapağı tekrar kapatıyoruz. beş dakika sonra bunu bir kere daha karıştıracağız. Kısık ateşte tam on beş dakika geçti. Şöyle ocağın altında göstereyim. Böyle içinde hafiften su var gibi görünüyor. O sizi aldatmasın, yanıltmasın. Şöyle bir karıştırdığınız zaman içinde hiç su yok arkadaşlar. Şöyle bir tanesini de alacağınız. Tadına bakacağınız. Yumuşadıysa ne yapacağınız? Hemen kapağını kapatacağınız. Altında kapatacağınız. Kapağı kapatıyorum. Makarnamız iyice yumuşamış. Altında kapatıyorum. Buna ortalama beş dakika hiç dokunmayacağız. Pilav demlenir gibi demlenecek. Kendi buharıyla daha da yumuşayacak. Yemeğimiz yapış yapış olacak. Makarnamızı dinlendirdik. Şöyle bir karıştıralım. Arkadaşlar görüyor musunuz? Şu sesi bir duyun. Yapış yapış. Ne diyor? Ye beni, ye beni diyor.
Hemen şöyle bir dolduralım. Şu gelen şıpır şıpır sesler bile ağzımı sulandırıyor. Şöyle bir tane daha atalım da tam hakkını vermiş olalım. Tabi maydanozu seven olur, sevmeyen olur. Hepsine karıştırmadım. Şöyle üzerine bir serpiyorum. Arkadaşlar yemeğimiz bu. Ee, yemeğe su verirken suyun miktarını söylemeyi unutmuştum. Tekrar düzeltmeye çalıştım. Ben bir daha söyleyeyim. beş yüz gram makarnaya altı su bardağı su vereceğiniz, klasik su bardağı. Tarife birebir uyarsanız kesinlikle sorun yaşamazsınız, mahcup düşmezsiniz. Sayfamda binin üzerinde yemek tarifi var. Yerli, yabancı hiç fark etmez. Ahmet Şef'in Mutfağı yazın. Aradığınız yemeğin ismini yazın. Her türlü yemek karşınıza çıkar. Arkadaşlar çıkan yemeği gördünüz. İnşallah hayırlı öğretici video olmuştur. Videoları beğenip yorum yapmayı unutmayın. Ne diyoruz? Kim yapar? Ahmet Şef yapar. Siz isteyin, biz yapalım. Afiyet olsun.